Sönmüyor ateşimiz ama alev alev de yanmıyor. Ayrılık zor ama beraberken de olmuyor.
Senin o seni.
Aklımı sorma, çoktandır kayıp.
Ananı aradı, 4 tane mermi attım kapıya ya. <laughs> Saydı abi.
Oo.
Kanka oynayacağınız oyun. Atam sen ne yapıyorsun ya? Bak, bizim adam 5 saniyede ölecek, hazır mısın? 5 4 3 2 1 aynen öldü.
AP mi?
Gördün mü? <laughs> Senin atacağın. Senin atacağın.
Oğlum. Ama abi.
Flash atamazlar. Adam vuramazlar. Sizin bir de beni vuruyor üstüne ya. Senin o ciğerin ya. Ananın babası ya. Bu ne oğlum ya?
Dedesi yani.
Ya sus lan.
Idiota.
Idiota, Xabi Alonso, Iniesta.
Yalanlar en güzel yerinde.
Orospu çocuğusun sen.
En derinimde.
Sen orospu çocuğusun.
Zaman arar bu kalbim birinde. Geçmişim peşinde. Her şey ellerinde.
Ya.
Sen ne yapıyorsun burada?
Ya böyle takımı.
Geliyorlar. Connector.
Böyle vaziyete. Bak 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 bak.
Dedim ben pikleyeceğiz zamanı var.
Allah'ım yarabbim. Ya biri mal öteki daha da mal ya. Allah'ım yarabbim. Abi.
Ну помоги, помоги, мид один.
Ne diyorsun kral ya?
Lan A.
Гандон ебаный, блядь.
Antony kim o? Uy. Koşarak. Koşa koşa vur. Kimin evladı seni? Koşa koşa vur öyle. Orospunun oğlu. Kimin evladı seni?
Ben biliyorum oynamayı. Ama öyle söyle. Akşam.